Biten bir günün ardından kusursuz teslim edilen hizmetin biçimi, hele müşterimizden bu teveccühleri almak, yani şahsımı arayıp bir günde boya hizmetini gerçekten çok sevdim. Hep anlatırdılar. İşte böyle bir yer var internette popüler. Yani denemek istedim. Mekanı değiştirirken hep aklımda vardınız. Ama yerinde gözlemliyoruz. Muhteşem, yani bir mimara iş yaptırsak bu kadar özverili olmazdı diye. Yani bu sözlere nail olmak, bu sözleri duyabilmek için tabii ki beklentim var. Yani bu konuda yani doğru olacağım. Yani müşterinin bizleri övmesi hoşumuza gidiyor. Sonuç itibariyle özverili bir çalışma yapıyorsunuz. Bütün gün boyunca uğraşıyorsunuz. Yani bir şef gibi adeta mutfağa girdikten sonra masadaki kişiye, müşteriye sunum yaptığında, yani müşterisinin o tadı aldığı zaman o mest hali tabii ki ödülün en büyüğü o. Neyse konuya farklı bir giriş yaptık. Aklımdayken söyledim böyle. Candan Hanım'ın ailesine bu çalışmalarımız hayırlı uğurlu olsun. Ağız tadıyla kullanmalarını diliyoruz. Bu anlamda çok temiz bir iş oldu. Mehmet Usta'nın ekibini kutluyoruz. Tamiratlar falan özverili yapıldı. Kusursuz bir işlem. Kendilerine tekrardan hayırlı uğurlu olsun. Farklı bir mekanda, farklı bir yerlerde tekrar görüşmek ümidiyle.